Aşkın, muhabbetin fıtrata dönüşmesi, tabirler bilmiyorum nasıl sizin için, eriyip eriyip safileşmesi, merhamet ve şefkat halinde kendisini gösterir. Asrın ufkundan silinen merhamet, şefkat var ya, büyüklere karşı saygısızlığın hükümferma olduğu, küçüklere karşı acıma hissinin yıkılıp gittiği, hatta din ve diyanet verme, gönlünü onarma ve tamir etme mevzunda bütün babaların merhametsizliği, şefkatsizliği, aşkın, şefkatin, merhametin ne demek olduğu hususunda bize bir fikir verir. Merhamet safidir, katışıksızdır. Birdenbire insanı alır, Allah'ın tecellisiyle yüz yüze getirir, Allah'ın huzuruna çıkarıverir. Şefkat çok büyük bir şeydir. Anneler şefkatleriyle yavrularının hasıl ettikleri eziyetlere katlanırlar. Tavuk civcivlerini bu şefkatle korur. Arslana saldırır. Af buyurun, köpeğe saldırır. İşin altından kalkacağına inanarak, öhtesinden kalkacağına inanarak değil, içindeki şefkat öyle ister. O yavrunun bakılması, görülmesi, beslenmesi Allah tarafından sevki ilahi olarak içine konmuştur. Tabiatçı buna sevki tabii der, içgüdü der. Mevla o yavrunun bakımı, görümü için onun içine vaz etmiştir. Şefkat öyle büyük şeydir ki, bir ananın her şeyin üstünde övünebileceği bir husustur. Allah Resulü bir tabloyu bize şöyle anlatır. Buhari, Müslim'de. Harpten esirler getirilmişti. Anne evladını, evlat anasını arıyordu. Bir kadın da yana yakıla evladını arıyordu. Allah Resulü o kadar şefkatliydi ki, bir dakika evvel kendisine kılıç çeken, vücudunu ok saplayan, dişini kıran insanların perişaniyetini gördü mü, hemen dize gelir, hıçkıra hıçkıra ağlardı. Çocuğunu arayan bir kadın gözünden kaçmamıştı. Derken esirler arasında bir yavru buldu, bağrına basıverdi. Onu öpüyor, kokluyor ve okşuyordu. Allah Resulü yaş dolu gözleriyle ona baktı ve etrafındakilere ağzından dökülen inci gibi şu sözler döküldü. Şu anneyi görüyor musunuz? Herkes dikkat kesilmiş o anneye bakıyordu. Bu anne bu çocuğu, kucağındaki çocuğu hiç cehenneme atar mı? Ne dersiniz? Hayır dediler ya Resulallah. Allah o anneden çok şefkatlidir buyurdular. Bir hoca efendiden bu hususta bir şey dinlemiştim. Bana çok tesir etmişti.
Meselenin mantık seviyesinde sermaye sahibi olmasına bakmayın. Bir fikir vermesi için arz ediyorum. Müsaade buyurur musunuz, bir şey sorayım size. Yorucu mudur konuşma tarzım? Anasına karşı içi hınç dolu, kin dolu, nefret dolu, ideal neslin ufkundan çok uzak şey. Anasını döver, bu asırda dövenler vardır. Çok muhterem analar, o analar ki Allah onları evci kemale çıkarmış, Nebiler Nebisi el cennetu tahte akdamül ummahat sözüyle cenneti anaların ayağının altına indirmiştir. Sizin özlediğiniz, içine girmek için kanat çırpıp uçtuğunuz cennet ananın ayağının altındadır. Bu muhtereme anne bugün evladı tarafından hakaret görmekte, dövülmektedir. İdeal nesil bu korkunç yarayı tamir edecektir. Evladı anasını dövüyor. Öcünü alamayınca da öldürüyor sonra. Hıncı kendisini biraz daha gayza sevk edince parçalıyor onu, ciğerini keserken parmağına bıçağı kaçırıyor, parmağını da kesiyor. Bunu bana tasvir eden zat, bütün heyecanıyla yaşayarak anlatmıştı. İnsan anasına kızgın olduğu zaman dahi canı yanarsa yine anam der, vay canıma der, anam der. Anasının ciğerini keserken bıçak parmağına kaçıyor da o esnada elinde olmayarak anam diyor. Şöyle tasvir etmişti, ciğer eline sarılarak kuzum diye inliyor. Buna muhabbetin, aşkın, şevkin verasında kristalleşen şefkat diyoruz. Akif, Mehmet Akif, merhametiniz yok diyelim kendinize, merhamet etmez misiniz evladınıza derken, bu her şeyi bitiren zeminimizde, her havaya müsait havamızda, çağlayan sularımızdan istifade ederek, terü taze bir nesil yetiştirme imkanı varken, çocuklarınızı yetiştirme hususunda niçin bu kadar gaddar, bu kadar merhametsizsiniz diyor. Merhametin yok diyelim kendine, merhamet etmez misin evladına? Bu şefkat. Bu hususta arz edeceğim neticeyi, kendi derdimizi arz edeyim. İdeal neslin bir vasfını takdim etmiş bulunuyorum, muhabbet.